Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte otobüs oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ay çok yoruldum. Niye yoruldum diye sorarsanız artık yani on bir tane video çektim. Hepsine başarısız oldum. altı tane Minecraft videosu. Bütün oyunlar hepsini dedim. Hepsine bir aksilik çıktı. En sonunda bundan aksilik çıkarsa artık yarına bırakacağım videoyu. Yani video çek, eğer yani eğer bu video geldiyse aksilik olmamış demektir. Ee, geçen Madrid'de oynamıştık sanırım. Yeşil kalmış. Yani bu sefer size Dubai'yi göstermek istiyorum.
Değişik olmuş işte vallahi. İnsan
Şöyle hazır diyelim. Ee, Dubai'de ne vardı ya? Burj Khalifa'yı da gö- göstermek istiyorum size. Şöyle seç diyelim ve başlayalım. Artık yoruldum. Videoyu bir an önce yüklemek istiyorum. Çok geç oldu ayrıca. Şöyle hadi deli şoför yollarda. Hadi bakalım. Başladık. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başladık. Şöyle kazasız belasız bir yolculuk olsun. Şöyle.
Karıştırmasana. Allah Allah.
Bakın yazılar bile Arapça.
Allah
Allah deve.
Olamaz.
Ya ulan tam. Dur size Arapça yazıları göstereceğim. İşim rahat etmez. Bakın yazılara bakın. Arapça, hepsi Arapça. <laughs> Şey, e, Madrid'de falan hep İngilizce olduğu için e, orada da stop falan yazıyordu. Burada da herhalde Arapça dur falan yazıyordur. Kim istemez ki şöyle bir İstanbul falan da sizi gezdireyim. Ayasofya Camii falan size gezdireyim. Otobüse falan da işte yok. Anca bunlar var işte. Bunlarla idare ediyoruz. Size de Burj, Burj Khalifa'yı göstermeye çalışacağım. Bakalım eğer yol üstüne görebilirsek. Tabi buradan geçme ge, göremeyeceğimiz için şöyle işte uzaklardan görürsek görürüm. Geçen sefer ben daha kanalı açmadan önce bu oyunu oynamarken görmüştüm bir keresinde. Bakalım inşallah bugün de göreceğiz. Şöyle yavaşlayalım. Yolcular olduğunu unutmayalım. Şöyle sağa dönecekmişiz. Dikkat edelim. Şöyle sağa sinyal vermeye gerek yok bence. İlk saat ona mı uğraşacağım? Şimdi bakın gene Arapça yazılar yazacak diye düşünüyorum. Hı. Ve Arapça. Şöyle geldik. Açalım kapılarımızı. Buyurun buyurun buyurun. Ha Hamza Hamza mı Mamza mı bir şey. Sanırım Hamza diye bir yere gidiyoruz. D on. D on'la gidiyoruz.
Bu arada memleketleriniz neresi? E, benim Artvin mesela. Siz de memleketlerinizi yazsanız da çok merak ettim. Neyse canım çok merak etti. E, yorumlar, yorumlar kısmına memleketlerini yazın, yazarsanız çok mutlu olurum. Şöyle kırmızı yanıyor. Ya bize ne kırmızıdan be. Geç. Şöyle. Aha. Yeşil ışıkta geçti şansı olarak. Ulan o kadar da bal olur mu be? O kadar da şans olur mu? Hadi buna da yeşil de lan. Aa, Allah. Ulan bu kadar mı şey oldu? Aa, bu ne? Burası neresi? Burası neresi? Burj Khalifa mı? Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye. Burası neresi? Dur bir saniye. Allah Allah, değişik bir yere geldik. Buradan mı geçiyoruz? İlk defa buradan geçiyorum. Oh, size denizi de gösteriyorum. Bir saniye şöyle göster. Nasıl göstereceğim? Bakın bakın. Buradan mı döneceğiz? Düz gideceğiz. Allah, denizi göremedik be. Şöyle dönelim sağa, bakın size denizi göstereceğim. Bak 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 böyle de Allah Allah size denizi göstereceğim diye. Ya kaza yaptım ben burada, sert frende ceza yazıyorsun arkadaşım ya. Sen komedi misin? Çok Al- Allah'ım yarabbim ya. Size denizi göstereceğim ben ama kafaya taktım. Bakın arkadaşlar. Şöyle deniz. Şöyle yavaş gidiyorum zaten, sanırım son durak olduğu için. Baksanıza ne kadar güzel adamlar yapmış oyunu be. O yüzden çekiyorum zaten bu oyunun videosunu. Şöyle durağımıza geldik ve sanırım bu son durak. Kapımızı açalım ve ve bitti sanırım. Bitti mi? Ve, ve, ve bitti. Evet. Bir an şiştim zannettim ama şişmemişim. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için size çok ama çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de memleketlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi çok merak ettim. Benimki Artvin. İşte Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle kapat.